Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baykan Kombi'de otuz arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Kalorifer sensörü ile alakalı bir hata kodu olduğunu bizlere belirtiyor. Kalorifer, kalorifer sensörü boru ve kablolarında e, herhangi bir hata, herhangi bir arıza meydana gelmiş olabilir. Siz kullanıcı olarak kombinizi, Baykan marka kombinizi resetleyin. Arızanın devamı halinde Baykan kombi yetkili servislerini arayabilir ve onlardan yardım talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.